Meclis İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu bünyesinde oluşturulan Çocuk Hakları Alt Komisyonu Ankara Polatlı'da bulunan Sarıoba Mevsimlik Tarım İşçileri Yerleşkesi'ni ziyaret etti. AK Parti Kocaeli Milletvekili Radiye Sezer Katırcıoğlu başkanlığındaki komisyon, saha incelemeleri öncesinde Polatlı Kaymakamı Murat Bulacak'ın makamında bilgi aldı. Komisyon Başkanı Katırcıoğlu projenin uzun soluklu olacağını kaydetti.
2023'e kadar tarımda çocuk işçiliğiyle ilgili mücadele eylem planı var biliyorsunuz. O yüzden bizim çalışmalarımızı arkadaşlarımıza hızlandırmaya gayret ediyoruz.
Milletvekilleri daha sonra Polatlı Belediye Başkanı Mürsel Yıldızkaya ile bir araya geldi.
Çocuklarımız sadece çocuk olsun istiyoruz. Eğitimlerinden muhakkak eğitimlerin devam etmesi, eğitimlerinden geri kalmamaları gerekiyor. Bu yaşam modelinden çıkabilmeleri için eğitim çok önemli çünkü eğitim nitelikli işi beraberinde getiriyor. Gelir yüksekliğini beraberinde getiriyor ve bu sarmaldan çıkmak için çok önemli bir unsur.
Komisyon üyesi milletvekilleri de projenin büyük önem taşıdığını ve tüm Türkiye'de bu projenin yaygınlaştırılması gerektiğini kaydetti.
Mevsimlik tarım işçisi gerçekten Türkiye'nin kanayan yarası. Bu mevsimlik tarım işçisini tabii doğuran nedenlerin sebeplerin ortadan tabii kaldırılması lazım. Hepimizin amacı, arzusu, isteği bu.
Metin hakikaten önemli bir proje. Devletimizin, hükümetimizin yaptığı ve geliştirilip tüm alanlara yaymak istediğimiz bir proje inşallah.
Çocuklar daha güzel yaşasınlar, daha sağlıklı yaşasınlar, akıl sağlığı, ruh sağlığı, her şeyin en iyisi. Onlar bizim geleceğimiz. O bakımdan elimizden geleni yapacağız. Bundan herkes emin olacak yani.
Komisyon üyesi milletvekilleri daha sonra mevsimlik işçilerin çocuklarının eğitim almaya başladığı merkeze geçerek bilgi aldı.
Çok haklısınız. Bizim görevimiz eksiği kapatmak zaten.
Milletvekilleri öğrencilerle ve öğretmenlerle sohbet etti, sorularına yanıt aradı.
Çocukların bilgisayarı var mı?
Hayır. Evet, şöyle bir durum var.
Bilgisayarları yok. Kullanabiliyor muydunuz? Güzel. İnternet de vardı. Yok. İnternet yok. Bilgisayar var, internet yok. Ne olacak?
Onlar da inşallah olacak Sayın Vekilim.
İşte o yüzden buradayız. Telafi eğitimi.
Anladım. Benim babacığım, ben emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık. Bu çocuklar hepimizin çocukları.
Doğru. Evet, kesinlikle.
Bu çocuklar bizim geleceğimiz.
Evet.
Yani netice itibariyle burada komisyonun varlık nedeni zaten bu eksikleri tespit edip bunu bir an önce yapmak.
Komisyon üyeleri daha sonra sınıfları tek tek gezerek öğrencilerle boyama yaptı, etkinliklerine katıldı.
İhtiyaçlarınız ne? Talepleriniz ne? Söyler misiniz?
Vay yaşa be.
Okumak istiyorum. Başka ne istiyoruz?
Komisyon üyelerinin bir sonraki durağı ise mevsimlik tarım işçisi ailelerin kaldığı çadırlar oldu.
450 işçiniz var.
Evet.
Sigortası, migortası bunlar ne var durumda?
Ödeniyor primleri sosyal sigortadan.
Evet.
O düzenleme yapıldı çoktan.
Milletvekilleri ailelerle yerleşkeyi gezdi, her biriyle tek tek sohbet etti.